Sevgili seyirciler, iç savaşın ortasında kalan binlerce vatandaşımız Libya'dan kaçmak için saldırıları göze alarak kilometrelerce yol kat ederken yakınları da Türkiye'de ecel terleri döküyor. Ayrıca tüm Türkiye aralarında bebeklerin ve kadınların da olduğu vatandaşlarımızın sağ salim dönmeleri için dua ediyor. Arkadaşımız Osman Terkan da hepimizi kaygılandıran bu gelişmenin yansımalarını saptamak üzere İstanbul sokaklarındaydı. Karşısına çıkanlara yönelttiği soruysa Libya'nın nerede olduğuydu. İşte aldığı cevaplar.
Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz konum olarak?
Ben bilmiyorum.
Hangi kıta üzerinde yer aldığını?
Ben bilmiyorum ki, hiç gitmedim ki çünkü.
Hiç gitmediniz.
Gitmedim.
Peki Türkiye hangi kıta üzerinde? Onu biliyor musunuz?
Bilmiyorum valla.
Asya, Avrupa kıtası, Amerika kıtası, Afrika kıtası hangi?
Bilemiyorum. Bilemiyorum.
Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, gitmedim.
Ee, Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz. Nerede Libya biliyor musunuz?
Libya Orta Asya'da.
Orta Asya'da.
Evet.
Evet, sokağın nabzını tutmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Libya. Bugün vatandaşa halk ayaklanmasının devam ettiği Libya'nın nerede olduğunu soracağız ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Libya, Libya'yı soruyoruz. Libya nerede biliyor musunuz?
Libya'yı biliyoruz, o dışarıda.
Nerede?
Ee, e, Marmaris'in tam karşısında.
Türkiye'nin neresinde kalıyor?
Türkiye'nin kuzeyinde kalıyor.
Kuzeyinde. Ee, Libya'da olaylar var biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz.
Biliyorum.
Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz efendim. Libya konum olarak nerede yer alıyor?
Kuzey Irak'ta.
Yani Balkan ülkelerine e, bir yer olduğunu biliyorum. Sadece ama gidip bilmemişim yani.
Balkan ülkelerinden biri.
Evet.
Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Orta Asya'da. <laughs> Evet.
Orta Asya mı? Türkiye, Türkiye hangi kıta üzerinde?
Türkiye, Türkiye üzerinde geçiyor.
Türkiye üzerinde.
<laughs> Evet.
Peki hani kıta olarak Asya, Avrupa, Afrika, Amerika hangi kıta üzerinde?
Amerika kıtası üzerinde.
Amerika kıtası üzerinde.
Evet.
Şu anda olaylar var biliyorsunuz Libya'da.
Biliyorum.
Konum olarak nerede olduğunu biliyor musunuz Libya'nın?
Bilmiyorum.
Hangi kıtada?
Bilmiyorum. Takip etmiyorum yani işin açıkçası.
Hiç takip etmiyorum.
Takip etmiyorum.
Biz yani Türkiye nerede? Hangi kıtada?
Takip etmiyorum diyorum ya.
Türkiye.
Evet.
Hangi kıta?
Hiçbir yer takip etmiyorum.
Libya nerede biliyor musunuz?
Orta Doğu'da.
Orta Doğu'da. Yani kıta olarak, bölge olarak değil de kıta olarak hangi kıtada?
Kıta olarak Orta Doğu'da olması lazım.
Ya mesela işte Asya, Avrupa, Afrika.
O anda bir bilgim yok.
Peki Türkiye hangi kıta üzerinde yer alıyor?
Orta Doğu'da.
Doğu bölgesinde Türkiye. Burası Evet.
Türkiye Doğu bölgesi. Kıta olarak hangisinde? Yani Avrupa, Asya, Afrika.
Doğu Anadolu.
Evet. Libya nerede yer alıyor biliyor musun?
Libya Kuzey Afrika'da yer, yer alıyor.
Kuzey. Türkiye'nin ne tarafına düşmüş oluyor?
Türkiye'nin güneyine düşmüş oluyor.
Güney. Türkiye'nin ne tarafında yer alıyor? Kıta olarak hangi kıtada?
Güneyinde.
Güneyinde. Kıta olarak hangi kıtada yer alıyor?
Kıta olarak Afrika kıtası olması.
Afrika kıtası oluyor efendim. Libya nerede biliyor musunuz?
Afrika'da.
Ya Afrika kıtasında yer alıyor.
Evet.
Türkiye'nin neresine düşmüş oluyor?
Türkiye'nin güneyine.
Konum olarak nerede yer alıyor Libya?
Ürdün, Kuveyt, Libya, Suudi Arabistan toprakları içerisinde.
Hangi kıta olmuş oluyor orası?
Asya kıtası.
Türkiye hangi kıta üzerinde?
Türkiye iki kıta üzerinde, Asya Avrupa kıtası.
Yani Libya ile Türkiye aynı kıta üzerinde mi yer almış oluyor?
kıtası. Aynı kıtayı paylaşıyorlar ama Türkiye'nin Avrupa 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 kıtasında da yeri var yani.
Yani Libya mesela o konum olarak neresinde? Türkiye'nin neresinde düşmüş oluyor?
Türkiye'nin doğusu.
Doğusu oluyor.
Doğusu oluyor.
Mesela
Güneydoğusu daha doğru olabilir. Güneydoğusu daha doğru olabilir.
İtalya sınırı tarafında olması lazım.
İtalya sınırı. Hangi denize kıyısı var?
Hazar Denizi mi?
Hazar Denizi'ne mi kıyısı oluyor?
Hazar Denizi olabilir.
Bizim gemilerimiz gidiyor biliyorsunuz.
Evet.
Oraya feribotlarımız gidiyor.
İyice karıştırdım. Tamam. Trablusgarp. Trab eski Trablusgarp.
Trablus. Trablusgarp.
Tamam. Karadeniz'e kıyısı var. Özür dilerim. Tamam. Tamam, Karadeniz.
Karadeniz'e kıyısı var. Hangi kıta üzerinde yer alıyor Libya?
Akdeniz kıtası.
Akdeniz kıtası.
Akdeniz kıtası.
Fransa, İngiltere'ne daha yakın yerler.
Fransa ve İngiltere'ye mi yakın oluyor?
Daha, daha yakın oralar olur.
Şimdi Fransa, İngiltere dediğiniz
İngiltere'de adada ya.
hangi nerede yer alıyor İngiltere peki?
Avrupa ülkelerinde.
Libya.
Libya şeyde ada.
Nerede efendim Libya, siz biliyor musunuz?
Bilemeyeceğim.
Kıta olarak hangi kıta üzerinde?
Bilemeyeceğim.
Peki Türkiye hangi kıta üzerinde onu biliyor musunuz?
Onu da bilemeyeceğim.
Türkiye hangi kıta üzerinde efendim?
Bilemiyorum.
Yani Asya, Avrupa, Amerika, Afrika.
Asya üzerinde. Türkiye Asya üzerinde de.
Asya üzerinde.
Evet.
Libya?
Libya Mısır üzerinde olması lazım.
Mısır üzerinde derken? Yani Mısır bir ülke.
Evet.
Hangi kıta üzerinde?
O da Asya üzerinde olması lazım.
Nerede efendim Libya biliyor musunuz?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Hangi kıta üzerinde olduğunu biliyor musunuz yer aldığını?
Avrupa, Avrupa üzerinde. Asya.
Avrupa üzerinde. Türkiye hangi kıta üzerinde onu biliyor musunuz efendim?
Türkiye, vallahi onu da bilemeyeceğim.
Biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye hangi kıta üzerinde?
Sorun yok.
Türkiye hangi kıta üzerinde efendim?
Ne?
Türkiye hangi kıta üzerinde?
Hangi
Kıta? Yani Asya, Avrupa, Amerika, Afrika.
Asya.
Asya. Libya'yı biliyor musunuz?
O da Asya.
Asya aynı kıta üzerinde yer alıyor.
Evet.